Merhaba, hoş geldiniz. Sayfa başlıkta da yazacağı üzere ama yine de söylemek istiyorum. yüz dört. yüz dört ile başlıyoruz, yapıyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Türkçe konuşabilirsem. Yandaki dengede duran terazide her bir kütlenin kaç birim kütleyi gösterdiği şekillerin üzerine yazmaktadır. X kaç birim kütledir diyor. Burada bir denklem var. Göreceğiniz üzere. Eşittirin, daha doğrusu terazi eşitlik gibi düşünüyoruz. Terazinin iki kefesini eşittirin solu ve sağ gibi düşünüyoruz. Burada iki tane x var. Bir tane de dokuz var. iki x artı dokuz. Sağ tarafta da on iki, on altı, beş var. Sağ tarafta da on iki, on altı ve beş var. Sol tarafta iki x artı dokuz. iki x'e dokuz toplayamam. Ama sağ tarafta on iki ile on altıyı toplarsam yirmi sekiz. yirmi sekize beş eklersem kaç ediyor? otuz bir mi ediyor? yirmi sekiz, evet otuz üç ediyor. otuz bir etmiyor. Burada eşitliğin korunumu ilkesine göre eşittirin solundaki bir sayıyı, daha doğrusu eşitliğin korunumu ilkesine göre şöyle yapıyoruz. Ee, şuraya yazayım. Şöyle bir şey ekleyeyim buraya. Eşitliğin korunumu ilkesine göre iki x artı dokuz var eşittirin sonunda. Eşittirin sağında da otuz, otuz üç var ya. İki taraftan da aynı sayıyı ekleyip çıkarabiliyoruz. İki taraftan da dokuz çıkarıyorum. Yani buradan da dokuz kilogram eksiltiyorum. Buradan da dokuz kilogram eksilteceğim. Ama dokuz yok. beş eksiltiyorum. Buradan da dört eksiltiyorum. on iki kilogram kalıyor aslında. Buradan da gösteriyorum. Buradan da gösteriyorum. Bu cebirsel gösterim. Bu modelleme gösterimi. Burada dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır. iki x kalır. Burada da otuz üçten dokuz çıkarsa eğer yirmi dört mü kalır? Yine aynı şekilde iki tarafı da eşitliğin solunda sağında aynı sayıya bölebiliyorum. Çarpabiliyorum, toplayabiliyorum, çıkarabiliyorum. İkiler birbirini götürür. X kalır. Sağda on iki bölü iki, şey yirmi dört bölü iki on iki demektir. Demek ki x on iki kilogram demekmiş. Zaten solda iki tane x kaldı. Sağda iki tane on iki kaldı. Demek ki her bir x on iki on iki. Yani birer tanesini e, elersen, iptal edersen geriye x eşittir on iki kalır. Hakikaten on iki mi? on iki, on iki ve dokuz toplarsan on iki, on altı, beş toplamına mı eşit? Evet, burada otuz üç, burada otuz üç oluyor. Bu şekilde çözüyor bu tarz sorular. İkinci soru, aşağıdaki eşitliklerin bozulmaması için eşitliklerdeki sembollerin ve harflerin yerine gelmesi gereken sayıların nokta yerine yazın. Eşitliğin sol tarafında otuz yedi var. E burada da otuz yedi olması için yirmi beşe kaç eklersen otuz yedi olur? on iki mi? on iki. Demek ki buraya on iki yazacaksın ki yani bu üçgen on iki olacak ki otuz yedi, otuz yedi olsun. kırktan kaç çıkarırsam bu ikisinin farkına eşit olur. Bu ikisinin farkı yirmi üç. otuz altıdan on üç çıkarsa yirmi üç kalır. kırktan kaç çıkarsa yirmi üç kalır. Bunu bulmam gerekiyor. kırktan kaç çıkarsa yirmi üç kalır. Eksilen çıkan fark gibi de düşünebilirsiniz. Burası yirmi üç ya. kırktan kaç çıkarsa yirmi üç kalır. Eksilenden farkı çıkarıp e, çıkanı buluyorduk aslında. kırktan yirmi üç çıkarsam on yedi. Demek ki bundan da on yedi çıkarmam lazım ki burada yirmi üç olsun. Burada yirmi üç olsun. M'den on dört çıkarmış. Buraya eşit olmuş. Burası otuz demektir.
Hangi sayıdan on dört çıkarsa otuz kalır? otuzda on dördü topluyorum. kırk dört. Demek ki M kırk dört demekmiş. kırk dörtten on dört çıkınca da otuz kalıyor. kırk birden on bir çıkınca da otuz kalıyor. Eşittirin solunu ve sağını her zaman böyle bir birbirinden ayırın. Eşittirin solu, eşittirin sağı. Yani terazinin iki kefesi gibi düşünebilirsiniz. Burası da denge noktası terazinin. Sağda on sekiz, kırk bir daha elli dokuz mu var? otuz olursa otuz, yirmi dokuz daha elli dokuz olur. Demek ki x otuzmuş. Burada üçgen buymuş. Dikkat etsen burada harf kullandı. Burada bu kullandı. Harf dediğimiz şey de bir simge sembolden ibaret. Buna biz ne diyoruz? Nasıl okursunuz bunu? A. A harfi dersiniz değil mi? Ama İngilizler, atıyorum Amerikalılar diyor A diyor. Ya A böyle yazılır bizde. Ya da buna ne diyoruz? I diyoruz. Onlar I diyor. Mesela buna biz E diyoruz. Onlar I diyor. Falan filan. Ya bu tamamen simge sembol sadece. Yoksa doğada karşılığı olan bir şey değil bu. O yüzden ha üçgen, dörtgen, beşgen, şugen, bugen, bugen. Ha da X, M fark etmiyor. Aynı şey. otuz beş kaçla çarparsa ellinin yedi, elli ile yedinin çarpımına eşit olur. Burada e, korunum ilkesini kullanayım direkt. İki tarafı da otuz beşe bölüyorsun. otuz beşler birlikte demek ki üçgen bu ikisinin çarpımının otuz beşe bölümüymüş. otuz beşi yediye böldüm, bunu yediye böldüm bir, bunu yediye böldüm beş. elli bölü beş on. Demek ki otuz beşi onu çarpınca da yerine koyarsan bulduğum sayıyı üç yüz elli ediyormuş. Burada üç yüz elli ediyormuş. kırk ikiyi altıya bölersen kaç olur? altı kere yedi mi? kırk iki yedi. yedi hangi sayının ikiye bölümü? on dördün ikiye bölümü. on dördü ikiye bölünce de yedi ediyor. kırk iki altıya bölünce de yedi ediyor. Demek ki bu on dörtmüş. Üçüncü soru güzel bir soru. Terazinin sol kefesinde eşit kütleli üç tane armut, üç tane aynı armuttan burada altı tane aynı limon da var. Bir armutun kütlesi üç tane limon kütlesi. Yani burada üç, altı, dokuz tane limon var aslında. dokuz limon var. Burada altı limon var. E o zaman bu armutun kütlesi üç limon kütlesi. Terazi armut ve limon kullanarak dengeye getirmek için ne yapılmalıdır? O zaman burada bir tane armutu iptal edersen geriye iki tane armut kalır. üç, üç, altı tane limon ağırlığı geriye. Bir tane armutu sileceksin. Bir tane armutu kaldırırsan terazi şöyle denge konumuna gelir. Böyle, şöyle mi? Şöyle cek. Böyle bir konuma gelir. Yani yere paralel olması lazım denge konumunda olması için. Tabii yer düzse. Zemin düzse eğer. Yani ben böyle buldum. Ee, yandaki denge konumunda bulunan terazide bir tane şu yuvarlaktan, iki tane üçgene, iki tane üçgene eşitmiş. Terazinin dengesinin bozulmaması için sağ kefede hangi kütle ya da kütleler çıkarılmalıdır? Sola bakıyorum. İki tane üçgen var. İki tane. Bu bir tanesi iki üçgen yerine geçiyor. iki, dört, altı, sekiz tane de üçgen yerine bunlar geçiyor. Toplam on tane üçgen var diyebilirsin. on üçgen. Üçgen yazamadım ya. Üçgen yazma özürlüyüm. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de üçgen burada var.
Dengenin bozulmaması için sağ kefeden hangi kütle ya da kütleler çıkarılmalıdır? Pardon, terazinin sol kefesinde iki tane bundan çıkarılıyormuş. E, iki tane bundan çıkarıyorsa iki tane de buradan çıkaracak. Ya böyle yapacak çok çok basit bir şekilde ya da iki tane üçgen çıkardıysa burada iki tane üçgen yerine bir tane yuvarlak çıkaracak. Çünkü bir tane yuvarlak iki tane üçgen yerine giriyor. Aşırı basit. Çok basit. Ya bir tane iki tane üçgen çıkarıyorsa buradan da iki tane üçgen çıkaracak. Ya da iki tane üçgen çıkarıyorsa buradan iki üçgenin ağırlığında olan bir tane top çıkacak. Aşırı basit ya. Beşinci soruda bundan beş çıkarmış, on bir ile ikinin eşitliği. Bu eksi beş eşittir on bir iki daha on üç. Hangi sayıdan beş çıkarsa on üç kalır. on üçte beş topluyorsun. on sekiz. Basit. Ya da iki taraftan da beş çıkarabilirsin. Buradan beş, şey beş ekleyebilirsin. beş ekledin. Burası kutucuk kaldı. Buraya beş eklersen on sekiz. Burada bozulmaması için üçgen yerine yazacak sayı. Yani üçgen kaçtır diye soruyor. Aa yo. Eşittirin sonunda beş x var. iki tane üçgen var. sekiz var. beş x var. E beş x beş x var iki tarafta da. sekiz var. Demek ki burada da sekiz olması lazım. Buraya dört yazmam lazım ki burada iki kere dört sekiz olsun. Yani bu dört demek. Bu on sekiz demekmiş. on sekizi temsil ediyormuş bu şekil. Üçgen artı dört. Pardon, ne üçgeni ya? Ee, daire artı dört. on beş eksi sekiz. on beşten sekizi çıkarırsam burası yedi demektir. Hangi sayıya dört eklersen yedi olur? üç. Demek ki bu üç demekmiş. Çünkü üç dört daha yedi. on beşten sekiz çıktı, yine yedi. sekizinci soruda yine benzer bir şekilde eşittirin sonunda on iki tane on iki artı ve bu var. Burada da yedi, on dört, yirmi bir var. E, on iki kilograma kaç kilogram eklersen, kilogram olarak vermemiş ama kütle genelde kilogramla ölçülüyor. on ikiye kaç eklersen yirmi bir olur? sekiz, dokuz. Demek ki M dokuz kilogram olacak ki on iki dokuz daha yirmi bir olsun. yedi, on dört burada yirmi bir olsun. on iki artı M eşittir yedi, yedi, yedi. Eşittirin sağı, eşittirin solu on iki artı M eşittir yirmi bir. on ikiye kaç eklersen yirmi bir olur. Bunu nasıl bulursun? İki taraftan da on iki çıkarırsın. Yani eksi on iki eklersin. Buraya da eksi on iki eklersin. Burası birbirini götürmeye kalır. Burada da dokuz kalır. Demek ki M dokuzmuş. on iki artı dokuz, yedi, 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 yirmi bir. Burada yirmi bir. Görüşmek üzere.